iki bin yirmi üçte sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim?
Vallahi tabii ki iki bin yirmi üçe daha çok var. Zaman olarak çok var. Yani genel olarak bakarsa e, belki Türkiye'de hükümet değişikliği bekleyenler vardır. Ama bundan daha iyisini biz de bu göremiyoruz, bulamıyoruz.
AK Parti'den memnunum diyorsun.
Adam bulamıyoruz. Yani yeni bir sima yoktur. Hangisine baksa daha önce geçmişleri bellidir. Hangisine bakarsa.
Hep öyle diyorsun.
Hepsi, bütün genel başkanlar geçmişleri vardır. Yani onun için e, ben daha iyi, ya daha bundan daha iyisini yapacağınızı inanmıyorum.
Peki şu anda abi enflasyon oranlarını biliyorsunuz. E, gıda fiyatları olsun, market fiyatları olsun, akaryakıt, elektrik fiyatları olsun, vatandaşların birçoğu bunlardan şikayetçi.
Evet.
Hani bundan daha iyisi ol...
Ya, ya mutlaka biz bu halk olarak biz bunu yapıyoruz. Yani bunu kim yapıyor? Bunu Cumhurbaşkanı diyor artsın.
Vatandaşlar mı yapıyor abi?
Değil. Ya tabii ki bizde merhamet diye bir şey kalmamış ki. Bugün fiyat e, başkadır, yarın başkadır elbette.
Evet, fırsatçı, fırsatçı esnaf var. Bunu zaten hepimiz biliyoruz ama.
Elbette yüzde yüz vardı ya var değildi.
Peki şeyi kim yapıyor abi? Akaryakıt, elektrik, doğalgaz, bunların zammını kim yapıyor?
Ya elbette bunlar ol, olunca o da olacak tabii mutlaka. Ondan sonra Türkiye'nin başında yani bir, bir buçuk sene içerisinde bayağı felaketler geldi.
Belki de tam tersidir abi.
Yangınlar, ya seller, korona, bunlar hepsi maliyettir yani bütün dünyanın üzerine korona biliyor musun nedir?
Evet.
Türkiye'de ne kadar bir buçuk sene doğru dürüst esnafların yarısını aç, iş yerlerini de açmamış.
Bütün dünyada var ama.
Bunu kim zarar eder? Vatandaş da eder, devlet de eder.
Mesela yüzde, yüzde iki yüz zam gelmedi hiçbir ülkede abi ama Türkiye'de biz gördük bu zamları.
Vergileri hepsini durdurmuş. Hayır, biz onu bilmiyoruz. Yani gelmem, gelmediğinizi biz nerede bileceğiz? Bilmiyoruz ki onu. Bu vatandaş, hayır vatandaş olarak biz bunu söylüyoruz.
Ben takip ediyorum. Ben gazeteci olarak takip ediyorum.
Olabilir yani bazı ülkelere gelmemiş olabilir. Biz bu, bu kalkıp da Amerika ile yarışacak bir halimiz yok yani bugün. Bu ortamda.
Yarışıyoruz ama bazı yeri geliyor yarışıyoruz.
Ya inşallah yarışacağız. Niye yarış, yarışmayalım? Doğru dürüst çalıştığımız zaman elbette yarışacağız. Biz de insan değiliz. Onlar nasıl o mertebetlere yükselmişse tabii Türkiye'de herkes çalışsa ama bir önce biz vatandaşlık görevimizi herkes yaparsa, merhametli davranırsa elbette düzelecek.
Siz AK Partilisiniz, doğru mu abi?
Değil. Hiçbir partide değilim.
Ama en iyi AK Parti dediniz ondan.
Yani gerçekte değilim. Gerçekte değilim.
Peki memnun olmadığınız yönleri var mı iktidarın?
Bugün Bugün ya elbette var ya kimde? Ben kendimde eksiklerimiz vardı. Kendim ha kendim dahi eksiklerimizi görüyorum. Nasıl bir hüküm, hüküm <laughs> hükümetten ol, olmayacağını mümkün müdür?
Kardeşim geleceğini nasıl görüyorsun?
Yani geleceğim gayet kötü çünkü yabancı ülkelerde iki birime, üç birime et alabiliyorken biz burada elli liradan aşağı et alamıyoruz.
Bunları biliyorsun yani.
Hı hı.
Kaç yaşındaydın? on dört.
on dört.
Nereden biliyorsun? on dört yaşında sen bunlarla mı ilgileniyorsun?
Evet.
Ya, yani çünkü ilgilenmesem cahil kalacağım.
Zorundayız.
İlgilenmesem nasıl bir yönetimde olduğumu bilmeyeceğim. Geleceğimi çünkü ben buna göre planlıyorum.
Ben Z kuşağı diyoruz size. Z kuşağıyla konuşuyorum genelde. Birçoğu senin gibi umutsuz. E, pek de iyi görmüyorlar gidişatı. Birçoğu imkan bulsa yurt dışına gitmek istiyor. Senin var mı böyle hayallerin?
Yani ben yurt, yurt dışına gitmeyi de doğru bulmuyorum çünkü ata, atalarımız bu ülkeyi savaşarak kurtardı. Biz sadece kötü bir iktidar için bu ülkeyi terk etmemeliyiz bence.
Peki ne düşüyor vatandaş olarak bizim üzerimize düşen nedir?
Yani böyle oturup sus pus oturup bir şey yapamayız. Ayaklanmamız lazım.
Ama o da işte pek iyi karşılanmıyor maalesef.
Yapacak bir şey yok. Ya ayaklanacaksın ya da böyle oturacaksın.
iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi sizin?
Ee, önce soracaklar için telefonu göstereyim. E, yani lüks ama yani bu çok ferah bir ortamda yaşadığımızı göstermiyor hiçbir şekilde.
Lüks abi.
Yani e, ya benim yo ben seni çok iyi anlıyorum ve hak veriyorum. Yani şaka yapmak şaka yapmak gerekiyor zaten. Yani her şeyi ciddiye alıp stres yaparsak olmaz. Yani hani ben e, Kılıçdaroğlu kendi adaylığını koymazsa Mansur Yavaş'tan ümitliyim.
Evet.
Yani inşallah hani o olur. Hani bu düzeni bozmak istemiyorsa Kılıçdaroğlu kendi adayı olacak gibi geliyor bana. Yani biraz gidişat onu gösteriyor. Korkuyoruz açıkçası <laughs> yani. Ee, ama yani bir şekilde değişecek. Yani benim kesinlikle oyum yani Mansur Yavaş'tan yana.
Değişecek diyorsunuz.
Yani gidişat onu gösteriyor. Hani
Daha önceki yıllardaki seçimleri düşünüyorum abi. Mesela AK Parti bu sefer kaybedecek gibi bir takım argümanlar atıldı ortaya ama sandıktan pek farklı sonuç çıkmadı. Yine AK Parti çıktı.
işte yani hani e, bu yani Kılıçdaroğlu aday olursa ha, değişmeyecek. Hani Tayyip Erdoğan devam eder.
Evet.
E, ama yani Mansur Yavaş, e, Ekrem İmamoğlu, e, yani Bolu Belediye Başkanı da olabilir. Yani hani bunlardan ümitliyim. Yani ben kesinlikle zaten hiçbir zaman vermedim AK Parti'ye oyumu. Baştan beri zaten ne olacağı belliydi. E, öngörülü olmaya çalıştık her zaman. E, ben kesinlikle yani Mansur Yavaş diyorum yani hani.
Ya abi var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok yani gençleri tebrik ediyorum. Yani gerçekten çok bilgililer. Yani keşke e, eğitimci de olsa tepki göstermeseler gençlere.
Evet. Ben de şaşırıyorum.
E, kimse susmasın ya.
Bir de bizim eğitim sistemimiz düzgün olsa bu gençleri görmek lazım o zaman.
Herkes konuşsun. Kesinlikle. <laughs> Yani o zaman çok daha iyi olacaktır.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir efendim iki bin yirmi üçte?
Benim Cumhurbaşkanı adayımı söylesem şimdi biraz sıkıntılı olur.
Neden? Özgürsünüz.
Özgür Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Çünkü adam hem konuşmayı biliyor hem doğruları söylüyor bence yani.
Ya aday olup olmayacağı belli değil galiba şu anda ama.
Bence aday olsun yani, o Türkiye'yi yönetecek bir insan varsa odur.
AK Parti'den neden memnun değiliz?
Memnun değiliz. Ne iş var, ne güç var, ne bir şey var. Niye memnun olayım ki?
Ya ben Kürt seçmenlerle de konuşuyorum. Ee, birçoğu işte bu açılım süreci falan vardı. Ondan memnunlar. İşte daha bir rahatladık diyorlar. Ya sizde var mı böyle bir söylem?
Bence Türkiye Hababam sınıfına dönmüş bir şekilde. <laughs> Öyle değil mi?
Tartışılır tabii.
Bence değil. Bu sistemle alakalı bir şey. Yani bu başa kim gelse yiyecek ama bunun belki Az yer.
Her zamanki gibi yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Tayyip Erdoğan.
Evet, kesinlikle odur.
Neden efendim?
Neden olur? Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, ufak tefek şimdiye kadar ufak tefek şeyler olmuştur. Allah yardımcısı olsun. Arkadaşımız da herhalde biraz rahatsızdır. Ee, ufak tefek şeyleri, yanlışları olabilir. Toplum olarak hepimizin yanlışı oluyor. Kendim de sabıkalıyım, cezaevinden çıkmışım. Evet, şimdi e, suç işlemeseydim cezaevine girmezdim. Ama önemli olan yaptığı ufak tefek hatalardan geri dönmektir. E şimdi küçücük hatalar yaptı diye biz bu insanı iktidardan düşürürsek Türkiye'nin hali ne olur? Şimdi bunu istememek de olmaz. Her insan bilmeden, bilmeyerekten ufak tefek şeylere düşebilir. E biz bunu şimdi iktidardan alırsak bunun yerine gelecek adamı ben göremiyorum. Bu bir.
E, Bunu çok duyuyorum ben.
Ben gerçekten de göremiyorum yani. Kötü olsaydı bu kadar sene bunu yönetmezdi. Ee, evet, kesinlikle o gün oy kullanırsam oyum benim Recep Tayyip Erdoğan'adır.
Vatandaş memnun ki seçiyor diyorsunuz.
Buradan da selamlarımı gönderiyorum ona.
Son günlerde ben daimi olarak röportaj yapıyorum, insanlarla iç içe olan bir muhabirim. Evet. Son günlerde ekonomiden birçok vatandaş e, şikayetçi. Galiba sandığa, sandığa da yansıyacak bu.
Başka ülkelere baksınlar. Halkına ekmek dağıtamayacak durumdalar. Bir de bizim halimize bak.
Mesela hangi ülkelerde var abi?
Bak hastaneye gidiyoruz bedava. Ee, ya bir, bir kere bizim ülkemizin insanları yani yardımseverli insanlar yani.
Hastane de bedava değil bu arada abi.
Hastane bedava mı dediniz?
Para ödüyoruz. Hastaneye para ödüyoruz biz.
Devlet hastaneleri bedava abi.
Değil abi. Neresi bedava ya?
Abi bedava, benim param yok. Ben ben kaç yıldır bedava tedavi görüyorum.
Abi sen gözünü seveyim bırak ya. Devlete hastane.
Ben yirmi yıldır te- bedavaya tedavi görüyorum abi. Sen tedavi olmasını bilmiyorsun.
Bak emekliler gidiyor para vermiyoruz sanıyor. Maaşından kesiliyor.
Abi bir şekilde bir şeyle kesecek adam. Adam tek başına cebinden nereden getirsin
Eczane kesiliyor.
Ama bak sen şu an
ödesin?
Şöyle gireyim.
çelişkili konuşuyorsun. Bedava diyorsun bir yerden kesilecek.
Yok.
Kesiliyor zaten.
Ama şimdi nasıl oluyor?
Hiçbir şey bedava değil.
Tamam, ben, ben onu da kardeşime söyleyeyim mi? Yani bu her yerde de yapılması gereken bir şeydir. Olandan alınır, vergi parası alınır, olandan alınır, olmayana verilir.
Niye, niye fakirden alınıp da daha fazla zengine?
Fakirden alınmıyor abi. Ben fakirim, benden almadı abi şimdiye kadar.
Peki zengin daha zengin, aradaki farkı biliyor musun?
Müslümanız değil mi abi?
Elhamdülillah.
E şimdi bizim dinimizde hani der düşünmez misiniz der biliyorsunuz yani sürekli Kur'an-ı Kerim'de de birçok yerde geçer.
Hepimiz Müslümanız abi. Evet.
Ben de İmam Hatip mezunuyum bu arada.
Kur'an-ı Kerim'i okumadım ama e, mealini okudum yani. Bir, bazı yerlerinde geçer yani bu.
Düşündüğümüz zaman ben düşünüyorum yani bir Müslüman olarak, ondan önce ondan sonra bir vatandaş olarak düşünüyorum.
Evet.
Hani dediniz ya olandan alıp olmayana vermek falan diye.
Ya şöyle yani vergi olarak almak yani gidip de zorla alma, aldığını söylemedim ben yani.
Daha birkaç gün önce Cengiz Holding'e mesela bir vergi affı geldi ama asgari ücretli çalışan bir vatandaş asgari ücretinden vergi veriyor ve af da olmuyor bu.
Milyonluk vergileri niye siliyorlar sizce?
Ama ya şimdi abi ya şimdi gidersek geriye doğru dönersek ama ama ya günümüzden bahsedersek bu sefer geriye doğru döneceğiz.
Niye siliyorlar? Geri dönme. Günümüzden bahset, geri dönme. Vergiyi neden siliyorlar?
Neden mi siliyorlar?
Neden?
Ya öyle gerekiyor. Demek ki bazı şeyler yetişmiyor. Bazı, bazı şeyler bazı yerlere yetişmiyor demek ki.
Hukuk, adalet yok. Silmeyecek ya.
Ya bak ben senin görüşüne saygı duyuyorum. İnan saygı duyuyorum.
Ama sen şu an sen
Aa senin burada
Saygılı, saygı, saygı.
sen bak genel olarak konuşuyorsun.
biz bak şimdi burada hiçbirimiz koyu partili değiliz.
Değil.
Bak hiçbirimiz koyu partili değiliz. Hepimiz burada kardeşiz.
Tabii ki.
Partiler nerede olur? Meclisin içinde olur.
Biz parti için konuşmuyoruz zaten.
Tamam eyvallah bak. Meclisin içinde partiler olur. Biz hepimiz burada kardeşiz. Sadece sandık başına gittiğimiz zaman hep kardeşiz abi.
Ama hepimiz kardeşsek abi, bu vergi affına neden hepimiz tepki gösteremiyoruz mesela?
Ya abi şimdi vergi
Yolsuzluklara neden hepimiz bir beraber olup da vatandaş olarak tepki gösteremiyoruz?
abi şimdi bak benim de vergi borcum var. Ama vergi olarak geçiyor ama vergi değil. Benim de bazı e, devletimize vermem gereken bazı şeyler var ama vergi olarak değil, evrakta vergi olarak geçiyor.
Peki size başka yerden bir soru yönelteyim. Milliyetçi birisine benziyorsunuz. Ben de milliyetçiyim, bilmiyorum.
Milliyetçi değilim. Milliyetçi değilim. Ben
Yok, M H P'li olmanız gerek.
M H P'li demiyorum canım.
hay ben bak ben ben hiçbir koyu partili değilim ben diyorum. Ben sadece
Abi milliyetçilik partiyle alakası yok. Hani vatansever birisine benziyorsunuz, öyle söyleyeyim.
ben vatanseverim. Vatanseverim. Aynen öyle.
Vatanseversiniz değil mi abi? Peki abi bizim hani biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti ibaresi vardı. Tabelalarda vardı. Maden suyu şişesine varana kadar kaldırıldı bunlar. Bunu sizi rahatsız etti mi mesela? Buna vatandaş olarak neden tepki gösteremedik biz?
E, ya onu şimdi büyüklerimiz o şekilde uygun görmüştür. Anladın mı? Yani bunu millet olarak tepki de göstersek e, bir fayda etmeyecek. E, ya şimdi büyüklerimiz onu, devlet büyüklerimiz onu uygun görmüş.
O yüzden susuyoruz.
Ha?
Neden fayda etmesin topluca tepki gösterirsek?
Ne faydası, ne, ne faydası olacak ki yani?
Oy verme.
Oy mu verme? Tamam. Daha iyi, daha iyi, daha iyi birini bul vallahi.
İşini görmüyor mu?
Daha iyi birini bul.
Sana fayda sağlamıyor. Ülkeye faydası yok mu?
Tamam eyvallah.
Değiştir.
Bak. Ya şimdi bak şu anki kanunlarda yasa, yasalardan benim şahsen zarar gördüğüm kanunlar yasalar da oldu. Bak şahsen şahsıma diyorum. Ama daha iyisini bul vallahi ona oyumu vereyim.
Ama işte seçmeden daha iyisini bilemeyiz.
İşte bilemezsiniz ki.
Onu demeye çalışıyor abi de.
Getirdiğin kişi ondan kötü olursa bak gelen her zaman gideni aratır.
Değiştirirsin abi.
Birinci dönemde kimse çalmaz. İkinci dönemde çalmaya başlar. Değiştir ya, gitsin. En iyisini de değiştir.
Ama bunu da unutma bak.
En iyisini de değiştir.
Gelen gelen gideni aratır.
Aratmaz.
Aratır.
Abimiz bir şey diyormuş.
Ya daha iyi inşallah sana daha iyisini denk gelir.
Size uzatacağım hemen abi. Kısa mı?
Peki.
Buyur abi.
Bak Türkiye'de tam bağımsız Türkiye olmadığı müddetçe olmaz. Doğru mu? Tam bağımsız.
Tam, tam bağımsız değiliz diyorsunuz.
Değiliz yani. Onun için bağımsız olmayan yerde insanlar rahat hareket edemez. Ha bütün insanları seviyoruz Allah rızası için. O ayrı bir konu.
Evet.
Ya istiklal ya ölüm. Bitti.
Bu kadar.
Bu kadar.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Var mıydı abi eklemek istediğiniz bir şeyler?
Ya benim eklemek istediğim hepimiz burada yani A parti, B parti, C parti değil. Hepimiz burada kardeşiz. Ama toplum olarak eğer bir şey yapıldığında güzel olacaksa e varsın güzel olsun. Yani herkes ister ki her şey güzel olsun.
Gerçekten iyi birisine benziyorsun abi.
Ya saygı duyarım eyvallah.
Vallahi şaka yapmıyorum. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben muhabirim.
Evet.
Ee, ve az önce bahsettiğim gibi hani Kur'an-ı Kerim'de de birçok yerde geçiyor ya, düşünmez misiniz diyor. Ben düşündüğüm zaman, sorguladığım zaman,
Ya ben bak Kur'an-ı Kerim'i okumadım. Mealini ben birkaç kez okudum. İnan.
tamam ben anlatayım abi.
Evet.
Şimdi düşündüğüm ve sorguladığım zaman e, genelde AK Parti'yi destekleyen vatandaşlar tarafından din düşmanı ilan edilebiliyorum aslında. Bu neden böyle oldu diye sorduğum zaman din düşmanı ilan edilebiliyorum.
Ya abim şimdi Müslüman.
Veya vatan haini ilan edilebiliyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey yani hani e, bizden birine sorulduğu zaman abicim Müslüman mısın? E, namaz kılmayana da sorduğun zaman elhamdülillah Müslümanım diyor. Kılan birine de sorulduğu zaman elhamdülillah Müslümanım diyor. E bu zaten bizim ülkemiz gereği yani bu hepimiz Müslümanız yani tepeden tırnağa kadar hepimiz Müslümanız. E, ufak tefek bu tür şeylerde olduğu zaman gözden görülmemesi lazım yani şimdi.
Peki neden AK Partililer bu tarz şeylere geliyorlar? Aslında sorum oydu benim. E, Genelde AK Partililer yapıyor bunu.
Abi ben AK Partili ben AK Partili değilim. Yani şu dakika vallahi Cumhurbaşkanımızdan daha iyi birisi çıksın. Vallahi ben oyumu ona veririm ama göremiyorum. Gelene kadar da benim oyum onadır. Yani her, ben burada herkese saygı gösteriyorum bu konuda. Partili konusunda herkese saygı gösteriyorum. Çünkü hepimiz burada kardeşiz. Çanakkale'de de her tür mezhepte yatan var yani. E, bizim mezhepten de yatıyor. Hepimiz kardeşiz. Vallahi daha iyi birisi gelsin gene benim oyum onadır yani. Daha iyi birisi gelsin oyum onadır. Gelene kadar da tek başıma tek başıma <laughs> bu mücadelesini veremem.
Sen ver ya. Bak bir kişiyle başlar sen ver.
Sen yürü arkandan ben geleyim o zaman.
Çok sağ olun. Ağzına sağlık abi. Yayınlıyorum müsaadenle.
Eyvallah. Teşekkür ederim.